Merhabalar arkadaşlar. Bu benim sevimli ayıcığım, bu da Cry Babies'in. O bir de Cry Babies.
Evet, evet. Öykünün ayıcığı.
Ve tuvaleti var Cry Babies çocuğun.
Evet anneciğim.
O da bebek ya. Bunlar oyuncak bebek aslında.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar...
Ayıcığına şöyle bir sarıl bakalım.
Ay, gözüme bir tane şapak vardı. Beni skuterımı almaya.
Nereye? Peki.
Hemen beni bekleyin.
Peki.
Ama benim oyunurum yok. Anne sen...
Ben sana getiririm, alırım. Tamam.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Öykü bir uyandı. Böyle evin ortasında kocaman bir ayı. Abisi getirmiş. Sabah uyandı. Sürpriz oldu Öykü'ye. Sabahtan beri onu şekilden şekle sokuyor.
Getirdim skuterımı.
İyi yaptın, getir bakalım.
Böyle bir tane pembiş pembiş. Buralarda var var. Şimdi de böyle çok sevdim. Tekerleklerim de burası beyaz ama yine de ben çok sevdim bu skuturu.
Hmm.
Uuu. Tam da ayıcığa göre. Azıcık küçük ama olsun.
Olsun anneciğim.
Yine de koymaları büyük. Elinden tut diyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Kalkılıyor.
Sıkıldı biliyor musun?
Sıkıldı mı?
Sen gittin ya içeriye. Canı çok sıkılmış.
Bak prenses var ama.
Bak nasıl mutlu bakıyor. Bak yüzüne.
Topluyor.
Ah. <laughs>
O da onun ağlaması, ağzı, ağlamasını yere bir tane şakacıktan örtü koydum.
Öykü taşıyamıyorsun bile onu.
Taşıyabiliyorum.
Ne yapacaksın? Skuter'a mı bindireceksin?
Evet.
O binemez ki.
Biner.
Dur bakalım.
Biner. Ha.
Hadi bakalım.
Oldu.
Bindirdik.
Hani onu tutayım.
Evet, bindirdik skuter'a.
Diyor. Ra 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 ra.
Öykü bırakıyorum.
Şimdi bırak. <laughs>
Ah, ayı gitti.
Hayır gitmedi ki. Hayır.
Al onu, al.
Nene!
<laughs>
Mutluydum. Nene! Nene! Şimdi ben diğer oyuncaklarımı getireyim dökeyim.
Oraya koy ayıyı.
Tamam. Ama zaten iyileşti.
Yok, ayakta dursun orada.
Tamam.
Yavaş yavaş içeride ne varsa hepsini toplayıp getiriyorsun her zamanki gibi.
Ben değişik değişik şarkılar söylüyorum ya.
Bir şarkı söyle ayıcığına.
Yok. Ben şimdi başka bir tane oyuncak var.
Söylemeyeceğim mi? Ayınla oyna, ayınla.
Başka bir tane oyuncağım getireceğim ama sürpriz. Sürprizle söylenmez.
Hmm. Sürprizler söylenmezmiş.
Kıyafet. Anne bebeğimin kıyafetini unutmuşum. Büyük bitin.
Beti'nin kıyafetini. Ha, giydirelim mi onu ona?
Evet. Evet ya, üşümüşsün.
Giydirmeye çalış bakalım yapabilecek misin?
Sen giydir ya, sen giydir.
Ama ben elimde telefonu tutuyorum şu anda. Ver bakayım.
Güzel Cry Baby. Emziği de varmış. Benim de emziğim var aslında.
Emziğin mi var senin?
Evet.
Eyvah, keşke söylemeseydin şimdi arkadaşların diyecek ki koskoca kız hala emzik emiyor. Hani bu bizim aramızda sırdı. Hani kimseye söylemeyecektik. Emmiyorsun değil mi?
Emiyorum. Videoyu kapatınca ama emiyorum.
<laughs> Öykü çok komiksin. Arkadaşlarımı kandırıyoruz biz şimdi. Çok ayıp.
Evet. Kamerayı.
Çok ayıp. Artık itiraf etti ki arkadaşlar, evet ben emzik emiyorum. Çok seviyorum ve vazgeçemiyorum. En kısa zamanda da bırakacağım.
Hayır, bırakmayacağım ben.
Ne, okula giderken de emzikle mi gideceksin?
Evet.
Aa,
<laughs>
sokaklarda, her yerde. Arkadaşların demeyecek mi bu nasıl bir kız böyle kocaman kız ağzında emzik?
Anne ben seni ama çantama koyarım.
Ha, gizli gizli emeceğiz. Öyle mi?
Evet, geri alacağım.
Öyle mi yapacaksın?
Evet.
Okulda nasıl yapacaksın?
Oyun hamuru var. Okulda bir sürü şey var.
Hı. Peki öğretmenin emzik emdiğini gömer, görürse, öf, konuşabilsem çok iyi olacak. Görürse ne olacak? Ne diyeceksin?
Ya öğretmenim diyeceğim. Boş ver şimdi emziği. Diyeceğim.
Öğretmene denir mi öyle? Boş ver emziği denir mi?
Evet denir.
Açıklama bekleyecek senden.
Ay bozuldu. <laughs>
Seni cimcime seni. Seni cimcime seni. Seni cimcime.
Düşüyorum. Doktor düşüyordur.
Şu an ben oturuyorum.
Ayıcığını kaldır da bizi görsün.
Gör.
Tavana bakıyor zavallı.
Ya bence de yazık ya.
Ya Lili'yi söyle ona.
Ya U G U Ski. Bence televizyondan açsana televizyondan. Can böyle çok sıkılıyor.
Buradan açayım mı bu telefondan?
Evet. Evet. Ama horozla gıgırıgı gıgırıgı en de komiği. Gıgırıgı gıgırıgı gıgır.
Sayın Bahçeli için bugün Alaaddin Bey'in bir yönüyle vatan.
Hayır.
Dur bekle, açıyorum.
Ugelulila skirofid bioma hepeti.
Efsane günler yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Kasım'da Trendyol'da.
Arkadaşlar şimdi oynayacağım ama videoyu kapatmıyoruz.
Sen de uygulamayı indir, fırsatları kaçırma.
Ben konuşunca kapatmıyoruz tabii ki de.
Burada oyna burada.
Bu değil.
<laughs>
<laughs>